Öz,
YouTube'a mı hocam?
evet, YouTube'a olmazsa atayım. Şimdi özdeşlik nedir? Bilinmeyenin her değeri için doğru olan eşitliklere özdeşlik adı verilir demiş. Yani ee, özdeşlik şu şekilde olması lazım. Yani çeşit, özdeşlik çeşitleri olabilir. Örneğin iki çarpı x artı üç ifadesinin özdeşi dağılmış hali olan iki x artı altı olabilir mesela. Ya da e, üç x kare artı iki çarpı x eksi y ifadesinin özdeş şekli şu olabilir. üç x kare artı dağıtırız şuraya iki x eksi iki y olabilir. Bu iki ifade mesela şu iki ifade soldaki ifade ile sağdaki ifade birbirinin özdeşidir deriz. Ya da şu iki ifade birbirinin özdeşidir deriz. Ama bazen özdeş olmayan ifadeler de yazılabilir. Mesela iki çarpı x eksi y eşittir iki x artı y şeklinde bir şey yazmışlar mesela. Ya da şöyle bir şey yazmış. üç x artı dört eşittir on iki diye bir ifade yazmış. Şimdi her gördüğümüz ifade özdeşlik olmak zorunda değil. Ee, neden değil? Bazen bunlar denklem olabilir yani. iki x eksi y şeklinde yazılmış bir ifade mesela bakın denklem şeklinde yazılabilir. Şunu şöyle dağıtayım. iki x eksi iki y eşittir iki x artı y biçiminde yazdık. Bakın bu sol tarafta sağ taraf birbirine eşit olmadığı için sol taraf ve sağ taraf birbirine eşit olmadığı için bu ikisi birbirinin özdeşidir diyemeyiz. Ama bu çözülebilir bir denklem haline getirebilir mesela. Ee, o yüzden bu bir özdeşlik değil. Sol tarafı düzenledim, sağ tarafı düzenledim. Farklı şeyler çıktı. Bu özdeşlik olmaz. O yüzden çarpı koydum. Mesela üç x artı dört eşittir on iki. dördü diğer tarafa attım. üç x eşittir ne oldu? sekiz oldu. Bu bir nedir? Bu bir denklemdir. Sol tarafla sağ taraf birbirine eşit değilse bunlar özdeşlik olmaz. Özdeşlik diyemeyiz bunları. Özdeşlik dememiz için şurada olduğu gibi sol taraftakini düzenledim. Sağ taraftakinin aynısı çıktı. E, iki tarafta aynı şey olunca özdeştir bunlar. Sol tarafla sağ taraf baktığınız aynı çıktı. İki tarafta birbirinin özdeşi anlamına gelmiş oluyor. E, bu kısmı mesela not alabilirsiniz. Şimdi evet, bu kısmını not aldıysanız e, devam edeyim. Şimdi bizim kullanacağımız özdeşlik, yani soru olarak ne sorulabilir? Bu özdeşlik midir, değil midir diye sorulabilir. Özdeşlik olmazsa denklem olabilir.
Ee, bu şekilde bir ayrım yapabiliriz. Denklem olduğu zaman denklemde zaten çözülecek denklemler vardır. Çözülür yani denklemler. üç x artı dört eşittir yirmi sekiz eksi x mesela. Bu denklem çözülür. Niye? X'i diğer tarafa atarım. X olarak artı x olarak gelir. üç x artı x eşittir dört diğer tarafa atarım. yirmi sekiz eksi dört. Bakın dört x eşittir yirmi dört oldu. Bunu çözebiliyorum. Çünkü bu devam ediyor, çözülüyor. Ama şu çözülmez. üç çarpı a kare artı b kare neye eşittir bu? üç a kare artı üç b kare eşittir. Bu çözülecek bir şey değil. Çünkü bu soldakinin açıklaması olmuş. Nasıl olacağını anlatmış. Tamam mı? Bu nedir? O zaman çözülmeyeceği için bu özdeşliktir. Çözdüğünüz zaman, çözmeye çalıştığınız zaman denklem olur. Aradaki fark budur. Şimdi bazı önemli özdeşlikler var. Bazı önemli özdeşlikler şu işe yarıyor. Bizim işlem, fazla işlem yapmadan çözüme yani sonuca ulaşmamıza yardımcı olur özdeşlikler. Bunlar nasıl şeylerdir? Bunun gibi mesela biraz önce biz karelerin alanları bulmaya çalışıyorduk. A artı B'nin karesi. Şöyle bir karem olsaydı benim. Kenar uzunlukları A artı B'ye A artı B olsaydı bunun alanını bulmak için ben ne yapıyordum? A artı B'yi yazıyordum. A artı B'yi bir daha yazıyordum. Sonra şöyle A ile A'yı çarpıyorum. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinciyi çarpıyorum. Ne oluyor yani? A çarpı A, A kare. A çarpı artı B artı A B. Artı B ile A'yı çarptım. Artı A B yaptı. Sonra artı B ile artı B çarptım. Artı B kare yapmış oldu. Topluyorum. A kare artı iki A B artı B kare olmuş oldu. Düzenledim. Topladım ve bu hale gelmiş oldu. Şimdi bunu bu şekilde uzun uzun yapmaktansa özdeşlik dediğim şey bunu kısa yoldan yaptıran şeydir. Özdeşliklerimiz, birkaç tane önemli özdeşliğimiz var dedik. Birincisi iki terimin toplamının karesi. Yani birinci özdeşliğim şu. A artı B'nin karesi özdeşliği. Ya da X artı Y'nin toplamının karesi özdeşliği. Nasıl yapılır? Şöyle yapılır. X artı Y'nin karesi. Birincinin karesi artı iki çarpı iki çarpım diyeyim buna, çarpı nokta koyayım. iki çarpı birinci ve ikincinin çarpımı. Bu artık ezberlenecek bir şeydir. Birincinin karesi artı iki, iki ile birinci ve ikincinin çarpımı. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı diyoruz biz buna. iki katı diyeyim şöyle.
Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bu nedir? Bu ezberlenecek bir şeydir. Yani nasıl ezberlenir bu? X artı y'nin karesi alınırken nasıl alınıyor? Şöyle alınır. X artı y'nin karesi alınırken birincinin karesi, yani birincinin karesi x'in karesini alacağız. Niye? Birinci burada x'ti. Bu birinci, şu da ikinci olmuş oluyor. Artı iki çarpı birinci ve ikincinin çarpımı demiş. iki çarpı birinci x, bir de ikinci y, ikisini çarpıyoruz. Sonra artı demiş. İkincinin karesi. İkinci ne? Y. Y'nin karesi olmuş oluyor. Bunu düzenlersem x kare artı iki x y artı y kare olmuş oluyor. Bakın biz burada a artı b'nin karesini almıştık. on olmuştu. A kare şöyle aça aça yapmıştık. Bu olmuştu. A kare artı iki a b artı b kare olmuştu. Bu da ne oldu? X kare artı iki x y artı y kare olmuş oldu. Evet, bu kısmı not alabilirsiniz. Şimdi e, bu ifadeye baktığımıza göre şimdi birinci maddedeyiz hala. Bir iki terimin toplamının karesi ifadesindeyiz. Şöyle kısmı bir sileyim. Başka bir örnek ifadenin karesini almaya çalışalım. Mesela başka bir örnek ifade karesi alınacak ne olabilir? Burada vermiş iki x artı üç y'nin karesi nasıl alınır? Şöyle yazdım. iki x artı üç y'nin karesi. Bakın burada artık ifadelerde şeyler değişti. Birinci iki x oldu. İkinci üç y oldu. Şimdi buna göre kare alacağız. Nasıl alınır karesi? Şöyle alalım. Demiş ki önce birincinin karesi demiş. Birinci dediğim sayı kaç? iki x'in karesini al diyor. iki x'in karesi demek düzenlersem iki x çarpı iki x demektir. Yani dört x karedir. Artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı demiş. iki çarpı birinci çarpı ikinci. Ne yapar burada çarparsam? iki kere iki dört, dört kere üç on iki x y artı ikincinin karesi. İkinci sayı ne? üç y'nin karesi alınacak. üç y'nin karesini alırsak üç y çarpı üç y dokuz y kare yapar. Bunu en son yazarsam dört x kare artı on iki x y artı dokuz y kare olacaktır. Bunu bu şekilde not. Şimdi devam edelim mesela. Ee, aynı buna benzeyen bir örnek daha verelim. iki x artı üç y'nin karesi gibi. Ne olabilir mesela?
Başka bir tane desin ki mesela üç x artı y'nin karesi desin. üç x artı y'nin karesi nasıl alınacak? Şimdi yine birincinin karesi diyeceğiz. Bu sefer birinci üç x, ikinci de y oluyor. İşaret artı. Birincinin karesi üç x'in karesi alınacak. üç x'in karesi dediğimiz dokuz x kare yapar. Artı iki çarpı birinci çarpı ikinci. iki çarpı üç x çarpı y. Yani iki kere üç altı x y yaptı burası da. Artı ikincinin karesi yani y'nin karesi alacağız. Artı y kare. Ne oldu? dokuz x kare artı altı x y artı y kare biçiminde ifade yazılmış oldu. Bu. Bunu not alabilirsiniz hemen. Hemen siz bunu not aldıktan sonra şeye geçeceğim. İki terimin farkının karesine geçeceğim bu sefer. Bakın burada iki tane terimin toplamının karesi vardı. Şimdi bu sefer iki terimin farkının karesini alacağız. İki terimin farkının karesi nasıl alınacak? Bu sefer birinciyi sileceğim. Artık ikinciye geçeceğim.
Ben aldım hocam.
Tamam. İkinciye geçelim. İkinciye nasıl geçeceğiz? Onda da şöyle geçeceğiz. İki terimin farkının karesi. Mesela a eksi b'nin karesini nasıl almış? Ne demektir bu? A eksi b'nin karesi a eksi b çarpı a eksi b demektir. Bunu yaparken biz ne yapıyorduk? Birinci ile birinciyi, birinci ile ikinciyi, ikinci ile birinciyi, ikinci ile ikinciyi çarpıyorduk. A ile a'yı çarptım. A kare yaptı. A ile eksi b'yi çarptım. Eksi A B yaptı. Sonra eksi b ile a'yı çarptım. Eksi A B yaptı yine. Eksi b ile eksi b'yi çarptım. Artı b kare yapmış oldu. Düzenlersem a kare eksi iki A B artı b kare yapmış olur. E bu şekilde tek tek sürekli yazıp çarpmak zor. Hiç hatırlamazsan yapabilirsin. Ama bunun bir kolayını bulmuşuz. Neymiş o kolayı? O da şu. Şurayı fazla silmeyeyim. Silmeme gerek yok çünkü. İki terimin farkının karesinde de iki terimin farkını alıyoruz. Mesela ne gibi? X, bu ikinci maddemiz. İki terim farkının karesi. X eksi y'nin karesi nasıl alınıyor? Biraz önce ne öğrendik? X artı y'nin karesini öğrendik. Şimdi ne öğreniyoruz? X eksi y'nin karesi. Bu sefer aradaki fark çok basit arkadaşlar.
Bu sefer ikincinin başında eksi var. Önemli olan o bizim için. Şu örneği silmiş olayım. Yeni örnek yapacağımız için. Şimdi biraz önce ne yapmıştık? Birincinin karesi yapmıştık. Artı diyorduk ya. Bu sefer birincinin karesinden sonra artı değil, ikinciyi eksiyle başlayacağız. Neden? Çünkü birinci ile ikinci çarpıldığı zaman elimize negatif bir sayı çıkacaktır. Çünkü ikincinin başındaki işaret negatif. Ha, sonunda ikincinin karesini nasıl yapıyoruz? İkincinin karesini artı yazıyoruz. Neden? Eksi ile eksi çarpınca zaten yine artı olacaktır. O yüzden olmuş oluyor. Yani sadece bir tane ortada eksi olması lazım. Aynı şurada olduğu gibi. Aynı şurada olduğu gibi. Birincinin karesi x'in karesi. Eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Yani y'nin karesini almış oluyoruz. Peki buna örnek var mı derseniz var. Şurada vermiş mesela. beş x eksi y'nin karesini al demiş. beş x eksi y'nin karesi nasıl alınır? Birincinin karesi. Yani birinci dediği beş x'in karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. beş x'in karesi ne yapar? yirmi beş x kare yapar. Eksi iki kere beş on, on xy artı y'nin karesi. yirmi beş x kare eksi on x y artı y kare olacaktır bunun sonucunda çıkan.